Merhaba arkadaşlar, bugün bunları açacağız. Başlayalım mı? Bir dakika, birazcık bekleyelim. Herkes abone olsun. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun. Lütfen abone olun.
Başlayalım.
Başlasak mı acaba? Başlayalım.
Başladı.
Bundan aksolot çıktı.
Bundan
Aa, bundan ne çıkacak?
kara kedi.
Evet, bundan ne çıkacak? Aa, Yeti. Çok iyi şeyler çıkıyor. Bundan eşek çıktı.
En sevdiğim
Hayır değil. Bundan bence ayıcık çıkacak.
gibi.
Of ya. Bu kalemun çıktı. Bakalım bundan ne çıkacak?
Bundan
Arkadaşlar neyse.
kuş köpeği en sevdiğimden biri.
Bengi'nin en sevdiği ciddiymiş ama.
Evet, en sevdiklerimden.
Bundan ne çıkacak? Ne çıktı?
Ne çıktı?
Ne çıktı? Kara kedi çıktı.
Kedi.
Ha iyi. Kara kedi doldu. Kara kedi peşimi bırak. Bak uğursuz olacak ha. Aa, iki ayaklı oyuncak kedi. Oyuncak kedi. Oyuncak kedimiz de olmasın yani. Aa, bu parlak oluyordu. Hayalet mumya.
En sevdiklerimden, en sevdiklerimden.
Hayalet mumya. Ben onun çıkmasını çok istiyordum.
En sevdiklerim.
Kaplan mı? Hepsi çok iyi çıkarken kaplan. Mavi kirpi.
Bundan ne çıktı?
Dalmaçyalı.
Bundan
Ne? Kapibara. Ne çıktı? Kesin yine kara kedi. Oo, doğru çıktı. Tahminim tuttu.
Bundan çok
Evet. Kapibaraymış ha. Bitti. Kara kedi çıkmış ondan da. F. Arkadaşlar kara kedilerime bakar mısınız? Kara kedi 3 5 3 3 tane falan vardı.
Para da var.
Şu kara kedi vardı.
Para da var.
Üçüncü seviye olan vardı. Diğerleri yoktu yani. Bir düşünün yani.
Para da var. Para da var.
Hayalet mumyayı arıyorum şu anda. Hayalet mumya nadir miydi ya? Neyse yaygından başlayarak bakarız şimdi. Efsanevilerde yok. Oo, 3 tane mavi Sonic'im oldu. Ver sen de bir şey desene.
Binek yapabilirsin mavi Sonic'le.
Binek yapmayacağım. Koleksiyon yapıyorum. Oo, 323 petim olmuş.
Ne kadar çok.
Ha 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 ha.
Ki o kadar yok.
300 pet oldu ha.
Benim kaç takipçim var? Benim kaç takipçim onu
Nereden bileyim ben. Bu arada arkadaşlar beni yönde takip etmeyi unutmayın. Evet, bulun bulun bulun.
kaç takipçim var? Takip tabii.
Şimdi Blob'u geliştirelim şimdi.
Takip takip.
Ben şimdi onu koysam mı? Koymayın. Normal kendimiz böyle oyunlar oynayarak büyüttüğümüzde çıkma şansı daha çok oluyor.
Oynuyorum işte.
Çünkü ben mesela parlak Labubu vardı ya, ben onu oyun oynuyordum. Çok sevmiştim onu ilk geldiğinde. Bilmiyordum parlak olacak. Sonra birden parlak oldu. Ben şok. Neyse arkadaşlar görüşürüz.